Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde skandal anlar yaşandı bugün. İYİ Partili vekil Ümit Dikbayır A Haber muhabirine saldırdı. Önce tehditler savuran İYİ Partili vekil ardından da muhabir ve kameramanı darp etti.
Muhabiri önce tehdit, ardından da işte böyle darp etti. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Hatay ziyareti çirkin bir provokasyona sahne oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı çocuk katili Netanyahu'ya benzeten ve hemen ardından Rize'ye giden İYİ Partili Meral Akşener hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaşmıştı.
Açıklama yapar mısınız rica etsem?
Yapmıyorum kardeşim. Ayıp, ayıp. Hadi be oradan. Hadi.
Ve bugün Hatay'daydı Meral Akşener. Kırıkhan ilçesinde esnafı ziyaret etti. Akşener'i takip etmek isteyen A Haber muhabiri Halil İbrahim Uğur da oradaydı. Ve bir anda tansiyon yükseldi. Kameralara işte bu skandal görüntü yansıdı.
Niye sen bu söyleyen kim benim abi? Abi kimsin? Görevin ne abi? Sen ne?
Meral Akşener'in akrabası olduğu bilinen İYİ Parti Milletvekili Ümit Dikbayır, A Haber muhabiri Uğur'u provokatörlükle suçladı, çıkın gidin buradan diyerek yakasından tutup itti. Sosyal medyada paylaşılan görüntülere tepki yağdı.